Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Anadolu Efes'i inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında iki bin yirmi dört yılı itibariyle net bir düşüş trendi başlatıyor. Ara sıra kısa vadeli düşüşler olsa da hissedeki ana trend eşliğinde geri çekilmelerin sürdüğünü görüyoruz. üç yüz beşten yüz elli seviyesine kadar bir düşüş hareketi. Şöyle hemen gösterelim. Zirvesinden yüzde ellinin üstünde bir düşüş ve burada oluşan destek sonrası tepki, tekrar satışlar olsa da hisse yüz elli altının altına sarkmıyor. Kısa vadeli bir ikili dip yapıyor ve bu düşüş kanalı kırmasının ardından da pozitif fiyatlar geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Anlıkta yüzde üçe yakın bir yükselişte yüz yetmiş yüz yetmiş bir seviyesinde işlem görüyor. Genel görüntü kısada pozitif ama, e, burada gördüğünüz gibi ana trendinde görüntü negatif arkadaşlar. Yani Anadolu Efes tarafında kalıcı bir yükseliş, devamlı bir yukarı yönlü hareket görmemizi isterseniz yüz doksan bir yüz doksan iki direncinin geçilmesi gerekiyor ki biz Anadolu Efes'te düşüş trendinin bittiğini, artık net bir yükseliş trendi başladığını ve buradaki kayıpların tamamını geri alacağından bahsedebilirim. Hisse eğer ki yüz doksan bir sekiz yüz doksan iki üstünde kalabilirse düşüş trendini bitirir. Bu da bizi iki yüz yirmi iki yüz kırk seviyesine götürür arkadaş. Yani kırılım sonrası yükseliş hareketi ilk etapta bu seviyelere doğru sürecektir. Eğer orta vadede iki yüz kırk seviyesini aşabilirse de üç yüz beş seviyesi tekrardan hedef fiyat olacaktır. Bildiğiniz gibi şirkette burada aslında düşüş kanalını kırmış, yukarı yönlü hareketler yapacakken iki yüz kırk seviyesine kadar bir yükseliş yaşanmıştı. Devamında Rusya'dan bir kayyum haberi gelmişti. Bu kayyum haberi sonrasında çok sert satışlarla hisse gerilemiş. Ancak bir noktadan sonra satışların durulmasıyla birlikte kısa vadede güzel bir trend hareketi oluşmuştu. Tabi burada Rusya-Ukrayna savaşında barış görüşmelerinin de haberlerinin etkisi oldu. Devamında hisse yüz doksan bir seviyesine kadar çıkıyor. Tam burada trend kaldığı yerden devam edecek, yükseliş hareketi mi başlıyor derken bildiğiniz gibi endeks tarafında oluşan sert satışlarla hisse yüz elli seviyesine kadar geriledi. Buradan kuvvetli alımlar geldi. Yükseliş, düşüş ve dediğim gibi kısa vadeli trendini kırıyor ve yukarı yönlü hareketler yapmaya çalışıyor. Şimdi ben buradan risk alırım derseniz yüz yetmiş yüz altmış dokuz bölgesinden risk alabilirsiniz. Aslında üç tane destek noktamız var. Birisi yüz altmış ve devamında da yüz elli altı kısa vadede geri çekilmeleri takip edecek destek noktaları. Buradan almayan arkadaşlar geri çekilmeleri takip edip yüz altmış yüz altmış beş bölgesinden de alıp E M A'ların üstünde kaldığı sürece, yani düşüş olsa bile, satış baskısı olsa bile yüz altmış yüz altmış beşin üstünde kaldığı sürece burada kısa vadeli trendi kırdığı için yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleyebiliriz. Bu da bize arkadaşlar ilk etapta şöyle göstereyim.
yüz yetmiş yedi, devamında da yüz doksan bir seviyesine götürür. O yüzden buradan alan arkadaşlar, kısa vadeli al sat trade yapacak arkadaşlar, buradan alım yapmanız durumunda yüz yetmiş yedi ve yüz doksan bir seviyelerini takip ederek satış yapabilirsiniz. Kısa vadeden ziyade orta ve uzun vade alıp e, şirket tarafında da pozitif bir haber akışı olacağını düşünüyorsanız, yani bu şu ana kadar bu kayyumla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı ya da ben yapıldıysa da ben kaçırdım diyeyim arkadaşlar. Ancak beş ay olmuş bu konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmaması da şirkete olan güveni ister istemez zedeliyor. Buradan gelecek olumlu bir haberde hissede hızlı bir şekilde yukarı yönlü fiyatlamalar görmemiz mümkün. O yüzden o taraftan pozitif bir haber geleceğini düşünüyorsanız tabii ki de orta ve uzun vade şu andaki seviyelere uygun, ama orta ve uzun vade tutacaksanız bu desteklerden yapacağınız alımlarla birlikte güzel bir ortalama yaparsanız özellikle yüz doksan bir yüz doksan iki bölgesini takip edin. Burası geçilirse pozisyonunuzu koruyun. Çünkü düşüş trendinin bitmesiyle birlikte daha önceki zirve olan iki yüz kırk seviyesine doğru yükselişler gelecektir. Kırılımın gelmesiyle, yani düşüş trendinin bitmesiyle birlikte bir yukarı yönlü hareket başlayacak. Burada trend güçlenecektir. Trendin güçlenmesinden sonra iki yüz yirmi ve iki yüz kırk seviyesi hedef olacaktır orta vadede arkadaşlar. Orta vadede direnç üstü fiyatlamalar görürsek, eğer momentumda da bir kaybı olmazsa, yani bir kayıp oluşmazsa hisse iki bin yirmi dörtteki fiyatlarına geri dönebilir. Yani uzun vadede üç yüz beş seviyesi iki yüz kırk, iki yüz kırk seviyesinin üstünde kalması durumunda hedef fiyat olarak takip edilebilir. Burada kritik eşik yüz doksan bir yüz doksan iki bölgesi, kısa alanlar buralardan satmaları iyi olacaktır. Buradaki kısa vadeli trendleri unutmayın. Hissede çok e, olumlu bir haber olmadığı sürece sadece kısa vadeli trendler görmemiz de şu anda mümkün gözüküyor. O yüzden kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar bu direnci takip ederek satış yapabilirler. Ama baktığınız hem olumlu haberler gelmeye başladı şirket tarafından, hem de buradaki düşüş trendini kırmaya çalışıyor. Şuradaki güzel bir trend başladı. O zaman tabii ki de satmamanız daha iyi olur arkadaşlar. Burası kritik eşik, buranın üstü yükselişi devam ettirir. Buradan kar satışları gelmesi mümkün olduğundan dolayı da kısaca alsatçı arkadaşlar bu bölgeden satış yapabilirler. Efes bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.